Sikeyim, devam et lan. Ananı sikeyim. Oha! Yedilikten alalım. Dağlıoğlu'ndan aracı çıkardım. Masayı boşaltıyorlar. 10 dakikaya hazırım. <laughs> Nereden çıkardın aracı? Abi bugün Blackjack'te vurmam lazım. Benim bugün Blackjack'te 500 bin lira para çekim yapmam lazım ya. 500K çekmem lazım bugün. 500K kaç dolar yapıyor lan? 500 bin TL kaç dolar? 13 bin dolar. 13 bin dolar oğlum. 13 oğlum, o ne 11,5 lan? 13 bin yapıyormuş. Biz de doları 40 lira falan yaptın zaman koyayım. Skim Sonic oyunlara devam et, onlar ödüyor. Bakıyorum ya şuna bir daha. Bir de normal alacağım. Belki Tumble'dan Mumble'dan yakalarız. Sikime bir tane daha. <laughs> 500 neden lazım acil. Aha! Ananı sikeyim be! Ananı sikeyim be senin! Devam et lan! Devam et amına koyayım lan! Bir mavi de gel lan, mavi de gel, pembe de gel lan! Ananı sikeyim, devam et lan! Ananı sikeyim! Oha! Ya! Ya! Amına koyayım be! Amına koyayım be! İşte bu amına koyayım ya! Aa! Amına koyayım be! İşte bu amına koyayım ya! Lay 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 lay. Sigara götürüyorum, sigara içmem lazım. Oha! Max Win amına koyayım. Max Win!